Çok şıksın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu arada. Sen nasılsın? Heyecanlı mısın?
Ben de çok iyiyim, heyecanlıyım. Şahane bir gece. Elbisen çok şık bu arada.
Evet, Elif Cızoğlu yaptı. Çok mutluyum. Çok güzel e, bir hayal kurduk, konuştuk ve ortaya böyle bir elbise çıktı. O yüzden gerçekten çok keyifliyim ve çok rahatım. Rahat olmak çok önemli biliyorsun böyle gecelerde. O yüzden e, bir de güzel bakan gözlerin diyeyim. Olur mu?
Teşekkür ederim. Ee, bu gece şahane bir e, gösterin olacak. O konuda da heyecanlıyız. Nasıl bir e, gösteri bizi bekliyor?
Vallahi hiç yapılmamış dersem çok iddialı olacağım. Ee, hiç nazar <laughs> toplamayalım şu anda. O yüzden e, güzel, çok emek verdim. Çok çalıştım. E, hakkını veririm diye düşünüyorum diyeyim. Biraz değişik, biraz farklı.
Heyecanlıyız. Farklı derken?
Ee, çok fazla yapılmamış diyeceğim, yine topladım.
<laughs> Tamam. Ee, eminim çok heyecanlı olduğun için. Ee, Oğuzhan nerede?
Oğuzhan hazırlanıyor. Ee, ben bayağı erken başladığım için hazırlığa. O yüzden ben seni hiç ellemeyeceğim bugün dedi. O yüzden başın kalabalıktır dedi. O hazırlanıyor. O yukarıdan gelecek. Ben buradaki işlerimi hallediyorum. O yüzden buluşuruz, buluşacağız ama ortak noktada. Merak etme.
Çok teşekkür ediyoruz Demet. Ee, çok güzel bir şov olsun. Heyecanla bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Sana da kolay gelsin. Bol şans.
Teşekkürler.